Merhaba arkadaşlar, Inside'ın devam eden bölümleri için yine sizlerle beraberim. <clears throat> Bakalım bugün neler olacak. Oyun bayağı sardı. İnsanlar da merak ediyor. Bakalım. Yine şu denizaltıdayız. Neredeydik bakayım? Heh, şu aptal kızı kaçırdık. Yine sonsuzluğun içinde gidiyoruz anasını satayım. Ha, tamam, çıktık en azından. Ha, tamam tamam. Zaten çıkmıştık da. <clears throat> Bakalım. Arka tarafta bir ışık var kırmızı. Üstem daha hızlı giderdim ya. Hadi bakalım. Çık. Şap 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 şap. Sessizlik. Lan bari oyunun en sonunda çocuğa iyi bir şey olsa ya. Kıyma makinesine falan atıyorlarmış çocuğu birdenbire pat. Sıkıntı. Çık kapıyı. Çık çık çık. Ay anasını satayım. Öldüm sandım lan. Aç. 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 Açamadık. Açamadık. Şunu tutabiliyor muyum? Çubuğu soksam oraya. Yok. Arka taraftaki ışık yanacak görürsün. Çat diye üstüme yanacak. Tık diye beni vuracaklar. Yok, öyle bir şey olmadı. Ama hiçbir şey olmadı. Sanki artık bir şey olması lazım. Bu ne oğlum? Ne bu? Hiçbir şey olmuyor. Yukarı da gitmiyor. Aşağı da gitmiyor. Nerede çıkamadım? on dokuz. on sekiz. on dokuz. on sekiz. Ne oldu şimdi? Tam buranın ışığı yandı, iyi. Ha, bu bir asansörmüş.
Hem sağ taraf hem sol taraf. Aşırı tozlu Allah. Ee, o gitti yukarı. Ben aşağıda kaldım. Ama merdiven de yok. Üst tarafta yine beyin kontrol şeysi. Öldüm. Son anda. Of, yine son anda. Çıkılacak gibi değildi ya. İyi ki çıktık ha. Ra. Hayır evladım, yukarı çıkacaktım ya. Yukarı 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 yukarı. Hayda, maymun gibi. Azıcık hızlı. Sanki bu sefer atlayamayacağız gibi. Evet, sonuncu bu. Of. Atlayamasak kötüydü. E kapak on. <laughs> Beni yukarı çıkart şimdi, tamam.
Resmen kendi ordum var ya. Gelin benimle. Gelin. Hepiniz şimdi aşağıdan bir alayım. Köleler. Bin, bin. Heh. Oradaki sayıyı tamamlayacağım. Şimdi on dokuzdu ya. Ay nereye gidiyorum ya? Burada kaç tane var? iki, dört, beş tane. E, zıplamadınız. Yukarı çıkalım. Ya bu arada bugün oyun ödülleri açıklandı dün. Normalde oyun ödülleriyle ilgili video yapmayı planlıyorduk. Yapamadık ya arkadaşlar. Uğraştık, uğraştık, uğraştık. Bugün olmasa bile bir ara yapacağım ben bu videoyu. Böyle ordu şeklinde gezeceğiz herhalde. Yapamadık videoyu. Uğraş, uğraş, uğraş. Daha profesyonel olsun diye. Ama sonra birazcık çözdük. Yapacağız herhalde ya. Bugün olmazsa yarın, yarın olmazsa bir gün yapacağız o videoyu. Şimdilik offline olabilme ihtimali de var. Canlı yayınlar çok zor oluyor. Şu anlamda çok zor oluyor. İnterneti sömürüyor. İnternette en ufak bir hatada izin vermiyor hiçbir şeye. Öyle olduğu için sanki şeyi offline yapacağız. Açın şu kapıyı lan köleler. Bir tane çıktı çıka çıka. Beni atın havaya. Aşağı düştüm. Ey halkım çıkartın beni. Ya şuraya beni atabiliyor musunuz? Genç arkadaşlar.
Hmm. Üç kişi de oradan düştü. Çıkın. E niye düşmediler? Hadi gelin müritlerim. E onlar gelmiyor. Bak altında bunun döndürme yeri var. Bize doğru mu çevireceğiz? E kaldı üç kişi orada. Uyuyor bunlar ha. Neyse şimdilik bir şey yapalım da. Bakalım bir. Astrobot en iyi oyun seçildi. Siz oyunu bilmiyorsunuzdur. Ben size dur bir anlatayım. Şimdi şöyle. Nintendo çok büyük bir firma tabi. Nintendo'nun deliler gibi güzel bir maskotu var. Nintendo deyince akıllara ne geliyor? Mario. Atıyorum Xbox deyince ne geliyor? Hiçbir şey gelmiyor. PlayStation deyince ne geliyor? Sony deyince ne geliyor? La dur, yanlış yaptık. Hiçbir şey gelmiyor. Adamlar demiş ki bizim bir maskotumuz olsun, bir şey yapalım. Derken derken böyle bir laf arasında dalga konusu olacak şekilde Astrobot'u o zaman yapalım tarzında konuşulmuş. Firma da oturmuş gerçekten yapmış. Ulan firma öyle bir oyun yaptı ki herkesten tam puan aldı. Oyun yılın oyunu seçildi ya. Bu arada Astrobot'un da çıkış noktası şu. Bu PlayStation kontrolörleri var ya, kol. Kolun öğretmek için hani L bire bas, R bire bas, hareket ettir, salla, titreşim yaptır, kıpraşım yaptır tarzındaki şeyleri insanlara öğretmek için yapılmış bir maskot gibi bir şey. Hani saçma sapan bir şeydi. Tamam, eğlenceli, tatlı, hoş, güzel bir şeydi ama öyle şey olacak kadar değildi.
Maskot olacak kadar değildi. Derken adamlar öyle bir platformer, yani sağa sola zıplamalı, oynamalı, hoplamalı bir oyun yaptı ki. Saydı mı? Öyle bir oyun yaptı ki adamlar yılın oyunu seçildi tek seferde. Hani geçmişi de yok. Ya var da. Herkes çok beğeniyor zaten Astrobot'un böyle kontrolcüyle beraber oynanmasını falan. Ama yani çüş. Atın beni yukarı çocuklar. Heh. Burada ne yapacağız? Bunu ittirelim. Düşsün bu. Şu üstteki şeyin üstüne düştüyse var ne güzel olur. Yılın oyunu seçilmiş. Saçma. Evet. Balatro diye bir oyun var. Herkesin bağımlılık yaptığını söylediği bir oyun. Kart oyunu. Ama kart oyununa göre çok değişik. Herkes onu bekliyordu. Onu bir ara indireceğim, oynayacağım. Ha. Şimdi bunları taşıyalım hadi. Aa, hiçbir bir şey olmamış. Kaç kişisiniz? Bayağı varsınız. Bir tanesinin kafasında baret var. Bir tanesi tulum giymiş. Allah Allah. Ne gözümden kaçıyor? Aa, buldum. Bulmadım. Ne yapacağız? Bak yol tamamlandı. Yol tamamlandı ama ne yapacağımızı bulamadım. Şu anda da zıplayamıyorum. Normalde ben oraya zıplayıp oradan gidip alır gibi mi geliyor ama. Çünkü öbür türlü orası aşağıya çöküyor.
Daha mı hızlı vurduracağım? Uçuracak mıyım onu? Uyanın lan. Allah az daha çıkıyordu. Oluyordu var ya. Ya. Geç kaldım. Şu ortada falan şey yapacağım. Çat. Vallahi iyi geçtik ha. Neyse, böyle bir yılın oyunları ödülü açıklandı. Onları inceleyelim diyorum. Astrobot. En iyi multiplayer Helldivers iki seçildi. Çok çok güzeldi. Ben şovu beğendim. Bir, bir sürü oyun tanıtıldı. Naughty Dog'un bir oyun tanıtıldı. Burada yirmi kişi var mı ya? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, yirmi kişi yok burada. Ağzını mı tutuyor ya o? Burnunu tutuyor. Pis mi kokuyor bunlar? Hepsi de erkek. dört. Bir tane ölü attık aşağıya. Şöyle bir şey planlıyorum. Olmadı. E daha nereye gitmedik ki? Ölüyü saydım mı lan?
Allah Allah. Orayı yaptık. Bir aşağı tekrar bakalım. Kıpırdamayın. E buraya gitmedik ki. Beni şunun bir üstüne atın. Ya da ittireyim şunu bir. İttir. Niye gitmiyor? Ha, ittirmeyeyim. Çekelim ya. Orası takılıymış. Aa, bir dakika. Araba geri gitti lan. Bunlar da manyaklar. Aşağıda beni takip ediyor. Arabayı. Arabayı tutup çekseniz oğlum. Aşağı düşsem ölür müyüm? Hah, ben de böyle planlamıştım. Şunun içine mi girsem ya? Bak şimdi üstten bunun içine atlayayım. Sonra bu ileri gitsin. Çabuk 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 çabuk. Yapalım.
Yok abi. Malım ben ya. Aa. Tamam, malım. Aşırı hızlı gitmekten öldüm ya. Tutun çekin şunu hadi. Helldivers ikiyi diyordum. Merak ediyordum. Ay, ben çok seviyordum aslında da oynayamam. Daha Call of'u bile bitiremedik. Bir Call of'u oynayacağım. Ya yakalayamadım kesin bu sefer de. Heh. üç dört tane de buradan çıkması lazım. Hayda. Hı. Kadar uzakta lan bu seferkiler. O ne? Onun içinde bir şeyler var. Ne olacak? Heh. Ee, pardon. Geçebilecek miyim?
Çıktım. Benim benden. Pis kokanlar. Aa, bunlar da ağzını kapatmıyor. Çıp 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 çıp. Sanki dörttü ya. Bir tane kaldı. Belki bir tane kalacaktır. Öyle deneyelim. Oyunun hiçbir yerinde bir bilgi yok baksana. Harita yok, bir şey yok. Açıl, susam, açıl. Arkadaşlar kaç dakika olmuş? yirmi altı dakika olmuş. Ee, bugünlük burada bırakalım. Devamını yapacağız tabii ki serinin. Ee, videolarımız hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Ee, like atmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Bunlar büyümemiz için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.